Adana Yüreğir ilçesine bağlı Ulubatlı Hasan Mahallesi'nde Aşkın Kaya kendisine ait olan bir metruk evin içerisinde ölü bulundu. Kaya'nın cesedi günlerdir metruk binanın içinde olduğu için deforme olup çürümeye başlamıştı. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından Kaya'nın cesedi otopsisi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Yapılan otopsinin ardından Kaya'nın başından ve göğüs bölgesinden tabancayla vurularak öldürüldüğü tespit edildi. Kaya'nın öldürüldüğü ortaya çıkınca Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri katil zanlısını yakalamak için çalışma başlattı. Cinayet Büro Amirliği Kaya'nın öldürülmesiyle ilgili soruşturmasında özel ekip kurdu. Kurulan özel ekip cinayetin gerçekleştiği bölgede üç yüz farklı açıdan kamera kaydı aldı. Yaklaşık bin saatlik izlenen görüntülerin ardından olayı Yasin Saydam'ın gerçekleştirdiği belirlendi. Yapılan teknik takip sonucunda kurulan özel ekip Yasin Saydam'ın Kocaeli'nde saklandığını belirlerken, olaya karıştığı belirlenen sekiz kişinin de kaçtığı yerleri tespit etti. Cinayetin özel ekibi Adana merkezli Kocaeli, Isparta ve Malatya'da şafak vakti yaptığı operasyonla Yasin Saydam'ı yakalarken aralarında iki kadının da bulunduğu sekiz kişiyi de gözaltına aldı.